Hoş geldiniz diyelim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Çok güzel bir renk seçimi gözlerinizle beraber ayrı harika görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Çok şey, benim için de çok özel bir e, tasarım oldu bu. Bir şey gibi hissediyorum kendimi, sanat eseri taşıyor gibi hissediyorum üstümde. E, Amsterdam menşeli Stüdyo NK bu gece için, bizim için tasarladı. Çok kısa sürede e, üretimini gerçekleştirdiler. E, çok içinde keyifli hissettiğim bir elbise oldu.
Alırım kanka. Buraya alır. He, alırım alırım.
Na- Gelmek nasıl oldu peki sizin için? Yolculuk süreci bayağı zor olmuş olabilir herhalde.
Evet, evet, iyi ki ekibim var. Müthiş bir ekibim var, öyle diyeyim.
Evet, güzel bir gece.
Evet.
Altın Kelebek 50. Neler söylemek istersiniz?
Ee, çok şahane bir şey burada olmak. Biz bütün jüri ekibi olarak da gelsene buraya ve hatta derken
Salih Bey beraber alalım.
Haydi gel beraber gidelim.
biz bütün nasıl bir toplantı geçirdik Salih?
Ya ben çok merak ediyordum o yüzden girdim ya. Başka bir amacı yok.
Bunu da zaten söyleyip durduk burada.
Ya biraz çekişmeliydi ha.
E, çekişmeliydi. Çekiş. Ben birçok kararda çok fazla konuşuldu üzerine.
Çok fazla. Tekrardan oylanıldı.
Tekrardan oynanıldı ama ben hakikaten şöyle bir jüri süreci geçirdim kendi adıma. Bence senin için de öyledir. Ee, hakikaten hakkaniyetli bir şekilde tek tek bütün adayları konuşup hatta bazen e, seçim sonunda oy birliğine gidilip herkesin içinin çok rahat olduğu e, bir yandan da 50.
Aynen.
yıl yani yarım asır demek hakikaten. Bu da çok keyifli.
Tabii aynen öyle.
O 50. yılında da burada olmak.
Hatta eee yani şey de söylemek istemiyorum ama eee, bazı mo fandom denen şey var ya hani ona yenik düşmeden yapılan eee, hakkaniyetli bir eee, tercih e, yapıldı e, adaylar arasında.
Evet.
O yüzden eee, çok keyifliydi yani.
Çok keyifli.
Birçok kişi de.